3 Öğün Bir Yemek kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Geçenlerde hatırlarsanız Ramazan ayı için bir tatlı yapmıştım kendim ilk denememe rağmen. Onu videosunu yayınlayacağımı söylemiştim. Şimdi onun için yeni bir video çekeceğiz. Şekerpare yapacağız. Malzemelerimiz burada. Onların detaylarını zaten vereceğim ben size. Şimdi şerbeti için de suyumuz ve şekerimiz var. O ilk önce şerbetten başlayacağız. Şerbet kaynarken biz diğer işlemleri yapacağız. Hamurunu bir kıvama getireceğiz. Ondan sonra da şekillendirmeye başlayacağız. Şimdi ilk önce şerbetle başlayacağız. Şerbetimizi şöyle ocağa aldık. 3 su bardağı suyumuz ve 3 su bardağı da şekerimiz var. Şimdi şöyle şekerimizi de atalım. Şimdi bu şerbetimiz kaynayacak. Sonra bunu kaynadıktan sonra içine de bir iki damla böyle şerbette olmazsa olmazdır. Limonumuzu sıkacağız. Ondan sonra bunu soğumaya alacağız. Hamurumuz olduğunda da fırından çıkardığımızda sıcak ürüne şerbetimizi soğuk bir şekilde koyacağız. Bu şekilde bunu da tamamlayacağız. Şimdi tereyağımızla başlıyor. Şöyle tereyağımızı bir kabımıza alıyoruz. Ondan sonra şöyle karbonat kabartma tozumuz, vanilyamız, yumurtamızı da atıyoruz. Sonra irmik, pudra şekerimiz. Bunları bir şöyle bir hafiften önce bir özdeşleştirelim. Ondan sonra yavaştan unumuzu gireceğiz. Şimdi yavaştan şöyle 3 su bardağı unumuz var. Azar azar bunu koyacağız. Bir yarım bardak da oraya ayırdık. Onu da hamurun şekline göre devam edeceğiz. Şimdi tekrar yoğurmaya devam. Şimdi şu kalan unumuzu da hepsini bir dökelim. Ondan sonra iyicene yoğurmaya başlayalım. İyice bunu hem yağı eriyecek hem iyice bir kıvam vereceğiz. Ondan sonra zaten kalan unumuza da gene duruma göre bakıp ekleyebiliriz.
Bunu eğer hamur yoğurma makineniz varsa onda da yapabilirsiniz. Şimdi bizde de var ama biz böyle bir elde yapalım istedik. Bu sanırsam diğer o yarım bardak unu da alacak gibi. Yoğurmaya devam edelim bunu. Şimdi şu kalan unumuz vardı ya, onu da azar azar gene bunu da dökelim. Şöyle bir yarısını dökelim. Bu arada fırınımızı da açacağız. 180 dereceye önceden ısıtılmış şekilde. Şimdi kıvamı görüyorsunuz bu şekilde. Bunu iyicene bir yedirdim mi? Hani elime böyle çok yapışmayacak ama dağılmayacak da. Bu şekilde şöyle bir hamurumuz. Şimdi hamurumuz gördüğünüz gibi böyle kıvama geldi. Şu şekilde. Bakın. Şöyle. Yani elime yapışmıyor. Dağılmıyor da. Bu şekilde bunu bir az bir şey şöyle bir yuvarlayıp şöyle birazcık dinlendireceğiz. Şerbetimiz de kaynıyor. Şerbetimize de şöyle 1, 2, 3 damla limon. Ondan sonra gene böyle birazcık kısık ateşte bu şekilde de limonuyla kaynayacak. Ondan sonra bunu soğumaya alacağız. Hamurumuzu da birazcık dinlendirelim bir 5 dakika. Ondan sonra şekil vermeye başlayacağız. Şimdi hamurumuz tamam. Buna şekil vereceğiz. Bu arada şerbetimiz de kaynadı, görüyorsunuz. Şimdi bunun altını kapatacağız. Bunu bir soğumaya bırakacağız. Fırın tepsimize de şöyle yağlı kağıdımızı koyduk. Şimdi bunu şöyle göz kararı alıp ufak parçalar biraz yuvarlayıp düzleştirip sonra şöyle elimizle istediğimiz gibi şekil verip pastanelerinki gibi şu şekilde böyle bu tepsiyi dolduracağız bu şekilde. Şimdi bir de biz şöyle yapacağız. Biliyorsunuz bir de yuvarlakları var bu şekerparenin. Yuvarlak yapacağız. Üzerine de fındık koyup biraz da öyle yapacağız. Hani iki çeşit olmuş olacak.
Bunları böyle yapmaya devam edelim. Şimdi bir tane de şöyle yuvarlaktan yapalım. Şöyle bunu bir yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle güzelce. Şöyle bir tarafını şöyle irmiğe batırıyoruz. Şöyle bunu buraya koyuyoruz. Şöyle koyalım. Ve fındığımızı alıp şöyle üzerine bastırıyoruz. Bu şekilde bu da yuvarlağı. Şimdi bu şekilde yaptık biz. Hani siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yumurtayı alacağız. Bir çırpalım. Yumurtayı şöyle bu uzun olanlara şu şekilde süreceğiz. Ondan sonra böyle çatalla üzerlerine böyle çizgi çizip desen vereceğiz. Pastane işi. Ama bu diğer yuvarlak olanlara onu yapmayacağız. Şimdi yumurtaları da sürdükten sonra şöyle çatalla bunun üzerinden geçeceğiz. Fırınımız da bu arada 180 dereceye geldi. Şimdi bu şekilde bunlar hazır. Fırınımız da 180 derecede ısındı. Önceden ısıtılmıştı. Şimdi bunları atıyoruz. 180 derecede yarım saat ama kontrollü gidersek hani ara ara bakarsak daha iyi olur. Şimdi bunu böyle atalım. Ara bakacağız tekrardan. Koyuyoruz. Fırını kapatıyoruz. Evet, şimdi görüyorsunuz bakın böyle kızardı. Süresi de doldu zaten. Tam yarım saat. Şimdi şu fırınımızı bir kapatalım. Şimdi çıkartıyorum yavaşça. Şöyle. Bakın burada da görüyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle koyalım. Şimdi bunları şöyle hemen şöyle bir borcama alalım.
Bakın mis gibi kokuyor. Şimdi birbirine yapıştı. Yani sık sık yaptık. Tepsimiz çok büyük değildi. Siz de ona göre tepsi de ayarlayabilirsiniz. Şimdi borcamımızı aldık böyle. Şimdi soğuk şerbetimizi sıcak tatlımızın üzerine şöyle bir gezdiriyoruz. Bakın. Böyle. Bu şimdi iyicene çekecek ve akşam iftara muhteşem bir tatlı sizi ve misafirlerinizi de bekliyor olacak. İşte şerbetimizi böyle iyicene yedirelim. Zaten o çekecek ve yumuşayacak. Harika bir lezzet ortaya çıkacak. Tabii bunu şimdi deneyemeyeceğiz. O yüzden iftar saatinde siz de denerseniz olup olmadığını yorumlarda yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şerbeti de verdik. Hepsini döktük şerbetinin. Bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle bakın. İki çeşit şekerparemiz. Yumurtalı sevenler, yumurtasız sevenler. Bizim evde öyle olduğu için öyle yaptık. Çünkü yumurtalı çok fazla tercih edilmiyor ama ben çok seviyorum. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip yorumlarla desteklerseniz, takip ederseniz, izlerseniz de güzel olur. Yeni tariflerde, yeni videolarda, yeni mekanlarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.